Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalımda patates ve yumurtayla güzel bir tarif hazırladım. Tarif için 2 tane büyük boy patates kullandım. Kabuklarını soydum, sonrasında yıkadım. Çok ince olmayacak şekilde halka halka doğruyorum. Hazırladığım bu tarifi dilerseniz kahvaltıda, dilerseniz gün içerisinde zevkle yiyebilirsiniz. Doğradığım patatesleri bir kabın içerisine aldım. Tarif için orta boy bir tane kuru soğanı piyazlık şekilde doğrayıp hazırlıyorum. Soğanı doğradım, kenara alıyorum. Tarif için bir tane küçük boy kapya biber, bir tane küçük boy yeşil biber kullandım. Sap kısımlarını aldım, çekirdeklerini temizledim. Sonrasında soğana uygun bir şekilde biberleri de doğruyorum. Tüm malzemeleri hazırladım. Sıra geldi pişirmeye. Tava içerisine yarım kahve fincanı kadar zeytinyağı, üzerine yarım yemek kaşığı tereyağını ekledim. İçerisine hazırladığım kuru soğanı ilave ettim. Çok fazla pişirmeden biraz soteleyeceğim. Biraz soteledikten sonra içerisine hazırlamış olduğum biberleri ilave edeceğim. Tarif pratik bir tarif, lezzetli, güzel bir tarif, herkesin kolaylıkla yapıp yiyebileceği bir tarif. Doğradığım patatesleri tava içerisine alıyorum. Kullandığım tava büyük bir tava. İçerisine bir çay kaşığı kadar kaya tuzu ilave ettim. Üzerine bir su bardağı oda sıcaklığındaki suyu ekledim. Yüksek ateşte 7 dakika ağzı kapalı bir şekilde pişireceğim. 7 dakika sonunda gördüğünüz gibi bu aşamada patates pişti. Çatalla kontrol ediyorum. Pişip pişmediğinden tam olarak emin olmak için üzerine yumurta ekleyeceğim. Tarif için 3 tane yumurtayı bir kabın içerisine alıyorum.
Üzerine 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı 7 baharat, 1 çay kaşığı naneyi ilave ettim, kuru naneyi. 7 baharatın içerisindeki hangi baharatlar olduğunu da yazılı bir şekilde açıklama kısmında belirteceğim. İyice karıştırdım yumurtayı. Sonrasında patatesin üzerine gezdiriyorum. Altı kısık bir şekilde ağzını kapatacağım. Çiğ kalmasın diye. Yumurta pişti. Hazırladığım tarifi ocaktan alıp servise geçtim. Herkesin pratik bir şekilde hazırlayacağı bu güzel lezzeti sizlere nacizane hazırlayıp sunmaya çalıştım. Umarım sıkılmadan izlemiş, tarifi de beğenmişsinizdir. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli. Tarifin malzemelerini, neyi ne kadar kullandığımı açıklama kısmında belirteceğim. Oradan da bakabilirsiniz tarifin malzemelerine. Lezzetli, pratik. Dilerseniz gün içerisinde, dilerseniz kahvaltıda bir tarif arıyorsanız kesinlikle denemenizi önereceğim tariflerden birisidir. Zaten yumurtanın ve patatesin olduğu bir lezzet ne kadar kötü olabilir ki? İnanılmaz lezzetli bir tarif kanalımda sizleri bekliyor olacak.